Küllerinden doğan umut. Bir zamanlar hayalleri çok büyük, kalbi heyecanla dolu bir genç vardı. Adı Umut'tu. Hayatın ona sunduğu her fırsata umutla sarılır, başına gelen her zorluğu bir sınav olarak görürdü. Ancak zaman ilerledikçe hayatın yükü ağırlaştı. Umut, hayallerine ulaşmak için çıktığı yolda defalarca tökezledi. Dost bildikleri sırtını döndü, kurduğu planlar yıkıldı, emek verdiği çabaların çoğu boşa çıktı. İçinde taşıdığı ışık giderek sönmeye başladı. Bir sabah aynaya baktığında gözlerinde eskiden parlayan kıvılcımı göremedi. Belki de ben başarısızlığa mahkumum diye düşündü. Günler geçtikçe Umut'un içi karanlıkla doldu. Neredeyse vazgeçmek üzereydi. Ta ki o geceye kadar. O gece rüyasında kendini karanlık bir ormanda buldu. Yıkılmış, yanmış ağaçların arasında yürürken toprağın içinden incecik bir filiz yükseldiğini gördü. O filiz, bütün karanlığa rağmen dimdik ayakta duruyor, gökyüzüne doğru uzanıyordu. Uyanınca kalbi hızla çarpıyordu. İçinden bir ses ona fısıldadı. Her yıkım yeniden doğuşun başlangıcıdır. Umut bu mesajı bir işaret olarak kabul etti. Yeniden başlamaya karar verdi. Hatalarını ders, kayıplarını güç, acılarını da ilham olarak görmeye başladı. Her gün bir adım attı. Kimi küçük, kimi büyük. Ama durmadı. Aylar sonra Umut'un gözlerinde o eski ışık yeniden parladı. Çünkü artık biliyordu. Asıl güç hiç düşmemekte değil. Her düştüğünde yeniden ayağa kalkabilmekteydi. Ve işte o gün Umut külleri arasından yeniden doğdu.